Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. İnsansız hava araçlarının mimarı Selçuk Bayraktar öncülüğünde, yerli ve milli imkanlarla geliştirilen Bayraktar AKINCI TİHA Prototip 3, orta irtifa sistem tanımlama testini başarıyla tamamladı. Gelişmeyi Baykar Savunma Twitter hesabından yayınladığı video ile duyurdu. Baykar tarafından yerli ve milli imkanlarla geliştirilen Bayraktar AKINCI TİHA'nın bu yıl içinde göreve başlaması planlanıyor. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.